Herkese merhabalar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere bugün güzel bir villa tanıtmaya geldik. Fiyatımız on beş milyon, on beş milyon üzerinden pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır arkadaşlar. iki yüz elli metrekare arsa payı içerisinde üç artı bir ayrı mutfaklı güzel bir salon alanımız var. Hemen köşe kısmı da yapılmış güzel bir havuz alanımız var. Neredeyiz şu an? Sağtur bölgesine çok yakın bölgedeyiz. Mavişehir'e iki dakikalık bir konumdayız. Aşağıda çok güzel böyle koylarımız olduğu, sedef koyun olduğu bir bölgedeyiz arkadaşlar. Çok böyle patabatlı bir villa yapılmış. Hem yaya hem otopark giriş alanımız var. Aşağıda güzel bir salon alanımız var. Barbekü ve kamelya alanına doğru hitap eden de çok güzel bir mutfak alanımız var. Üst katta üç odamız var. Bir genel kullanım, bir tane de ebeveyn banyolu odamız var arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımızda böyle yoğunlaşan bir bölge. Tamamıyla da bu bölge denize yakın olması, etrafı e, koylarla çevrilmesinden kaynaklı e, böyle yoğun talep gören bölgelerden biri. Hisar demek istemem buraya çünkü Mavişehir'e çok yakın bir bölgedeyiz ama mevki olarak da Hisar Mahallesi olarak geçiyor. Şimdi burada hem bir yaya giriş alanımız hem de bir otopark giriş alanımız var arkadaşlar. Villamızda hemen köşe doğru, doğru yapılmış bir havuz alanımız var. L şeklinde. Burası otopark alanımız var. İleride isterseniz de gölgelendirmek için bodrum bezi veya pergüle ile kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısma salon alanının önünde olduğu yerde de şezlong veya oturum alanı olarak ileride büyütmek isterseniz de kış bahçesi olarak dizayn edebilirsiniz. Şimdi böyle bir L şeklinde, yarı bir L şeklinde havuz alanımız var. Duvar komple böyle havuz seramikleriyle kapatılmış ki ileride o klorlu suyun duvarda sarartılıp vermesin diye müteahhitimiz şimdiden bu tedbiri almış. Havamız bugün e, rüzgarlı. Güzel bir aslında drone görüntüsünü de çektim ama biraz drone'umuz şey yaptı açıkçası. Böyle bir ufak bir engelli rampası yapılmış. Burada toprak alanımız var. üç tane limon çamımız yapılmış arkadaşlar. Kamelya alanımız güzel. Aslında daha da biraz daha büyütülebilirdi açıkçası. Bu kısma kadar da, şu kısma kadar da büyütülebilirdi. Ama ileride de bu yapılabilir. Hemen yan tarafımızda bir barbekü alanımız var. Lavabosu var. Altında böyle depo ardiye alanımız var. Bu güzel. Nasıl güzel? Şimdi burada mutfak alanından dışarıya servis yapmak istiyorsunuz. Misafiriniz geldi. Hiç ev içiniz müsait değil. Dış tarafta direkt bir masa alanında servis ederek hem burada mangallık yapmak istiyorsunuz veya mutfak alanından çayınızı, böreğinizi almak istiyorsunuz. Ev içine davet etmeden bile buradan rahatlıkla kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan böyle U şeklinde, pardon L şeklinde dönen bir bahçe peyzaj alanımız var. Buradan da havuz alanına tekrar giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Otomatik panjurlarımız güzel. Evimiz yarı bele kadar bölüm bölüp altmışa yüz yirmi seramiklerle yapılmış. Üst taraflarda sövelerimiz, binanın üst tarafı komple patlatma taşlardan ve sövelerden yapılmış. Burada da ufak bir depo ardiye alanımız var. Hemen şuraya işte havuz ekipmanlarını, ilaçlarını da koyabileceğiniz alan var. Ekstra olarak da bir tane de hemen diğer tarafta vardı arkadaşlar. Güzel. Fiyatımız on beş milyon. on beş milyon üzerinden pazarlığımız da vardır. Şurada da bir tane depo ardiye alanımız vardı. Hani burada ne olur? Dışarıda masanız, şezlongunuz vardır. Tatiliniz bitti, gideceksinizdir. Kapalı bir şekilde buraya sığdırabilirsiniz. Zaten ev e, biraz Dış kapısı falan da yüksek. Yani şöyle bir hem mahremiyete önem verilmiş açıkçası kapatılmış. Hem de böyle e, kapattığınızda kolaylıkla kimsenin girebileceği bir yer. Ama burası da yazlık bölgelerinde en güvenli bölgelerden biri. Şimdi içeriye girdik. Bakın güzel bir koridor alanımız var. Hemen burada genel kullanım banyo zemin katta. Çelik kapı arkasında istiyorsan gir. Ben bir şöyle yapayım. Güzel bir ağır bir çelik kapımız var. Çelik kapının arkasında güzel bir hemen sağ tarafında vestiyer alanımız, askılıklarımız burada. Ayakkabı için bolcana kapak dolaplarımız var. Ekstra olarak da merdiven. Merdiven kulesinin altında da yine bir buraya da bir ek olarak vestiyerliğimiz koymuşlar arkadaşlar. Hem de güzel olmuş. Şimdi önce bir salon alanına bakalım. Bakın havuz alanına doğru hitap eden güzel bir salon alanımız var. altmışa yüz yirmi zemin seramiklerimiz var. Havuz tarafına doğru bakan altı sabit üstü açabilen P V C'lerimiz var. Buradan da sürgülü pimapenimiz var. Dikonic markanın yapılmış güzel bir marka. İşte kamera tesisatı, internet altyapı tesisatlarının hepsi de var. Doğal gaz gelmesi durumunda bile onlar bile çekilmiş. Tavanda güzel bir ışık spot yapılmış. Kapısının olması güzel. Sıcak veya soğutma kısımlarında yaz kışın arkadaşlar klima. Ya biz burada yaz kış açıkçası klima kullanıyoruz ve çok yoğun da bir soğuk olmuyor. Yani yazın bolca klimayı açabilirsin çünkü biraz e, sıcak oluyor açıkçası bu mevsimlerde. Evet, şimdi zemin kattayız. Zemin katta odamız yok. Ama güzel bir duş alanımız var. Yazlık bölgelerde en az bir villanın içerisinde iki tane, üç olduğu zaman daha çok rahat oluyor. Çünkü yazlık bölgelerde açıkçası misafiriniz oluyor. Yaz döneminde sizleri çok arayan oluyor açıkçası. Bundan kaynaklı Altınkum'dan geldim, plajdan geldim. E beş altı kişilik ailede biraz e, duş sırası oluyor. Onu oluşmaması için en az bir villada üç tane duş alanı olması gerekiyor. Şimdi burada güzel bir sürgülü duşakabinimiz. Burada vitranın gömme rezervuarı var. Güzel de bir lavabo alanımız var. Güzel arkadaşlar. Mutfağın da hemen yan tarafında işte salonun içinde W C'ler oluyordu bazı villalarda. Bunun olmaması bu projede güzel olmuş. Evet. Kemik rengi bir mutfak dolapları görüyorum. Güzel bir mutfak alanımız var arkadaşlar. İstiyorsan gel buradan al. Seyircilerimiz mutfağımızı tam algılasın arkadaşlar. Ocağımız, fırın alanımız, davlumbaz alanımız, bulaşık makinesi, hemen buzdolabı ve kiler alanı olarak da yan tarafları kullanılmış. Üst taraflara kadar bolcana dolaplandırılmış ve arasına da altmışa yüz yirmi seramikler atılmış. Hatta köşelere de siyah köşemetler atılmış. Ekstra güzel olmuş arkadaşlar. Güzel bir mutfak. Yani bazı şeyleri beğenmeyebilirsiniz. Ufak tefek misal diyelim ki bu pencerenin P V C'sini burada beğenmediniz, şık görmediniz. Ya bunun çözümü var. Yani bu değişiklik yapılabilir. Misal diyelim ki kapak rengini beğenmediniz. Bazı kapak renkler değişebiliyor, boyanabiliyor. Bunların bazı şeylerin çözümü var arkadaşlar. Onun için bazı videoları hemen beğenmediğiniz bir şey olduğunuzda değiştirmeyin. Video sonuna kadar izleyin. Hem de bizler de emek, hizmet harcıyoruz sizler için. Bir beğeni veya yorum yaparsanız da bizler için iyi olur arkadaşlar. Şimdi yukarıya doğru çıktık.
üç tane odamız var. İlk ebeveyn banyolu odamıza girelim. Burada açık bir balkon ve Fransız balkonumuz var. Burada geniş bir kullanım alanımız var. Hemen yan tarafımızda ebeveyn banyo. Zemin oturumumuzda laminat parkelerden yapılmış. Yatak başlık alanımız burada. Gardıroba ikiye de bölebilirsiniz. Tekli bir gardırop da yapabilirsiniz. Yan tarafta da açık balkon alanımız var. Şöyle bir ebeveyn banyosunu göstereyim size. Bak. Güzel bir ebeveyn alanımız var. Güzel bir duş başlığı aparatımız var. Şimdi bunu açmak isterdim ama sanırım. Burada vitranın gömmere özel var. Burada da lavabomuz var. Yani askılıklarına kadar her detay düşünülmüş, takılmış güzel bir kapımız da var burada açıkçası. Beyaz leke kapılarımız. Evet. Şimdi koridorumuz güzel. Hemen burada çamaşır makinesi için yerimiz yapılmış. Üst taraflarda da e, ilaçlıklar için ilave yapılmış. Tabii ki kurutma makinesi isteyenler için de bu aparatlar sökülüp kurutma makinesine yerleştirilebilir. Ama kurutma makinesini kullanmayın bence. Evet. Şimdi güzel bir lavabo alanımız var. Havlu dolabımız. Vitranın gömmere yazarı bu. Şimdi böyle girinti kısma doğru da güzel bir geniş bir duş alanımız var. Yani kollarını açtığında bile yetişmiyor. Güzel bir duş başlığını burada da görüyorum. Tek tarafı sürgülü arkadaşlar. Böyle altmışa yüz yirmi seramiklerle yapılmış. Bu ayrıyetten de hem buranın termosifon altyapısı hem de ekstra olarak da güneş enerjisi tesisatları da kurulu. Az geriye git. Gelmişken madem bu odayı gösterelim. Şimdi yaklaşık olarak da on üç metrekarelik bir e, burada da bir zemin oturumumuz var. Yine bir çift kişilik yatak başlığımız var. İki odanın kullandığı da bir e, açık balkon alanımız var. İşte çamaşırlık asmak istiyorsunuz. Ne bileyim böyle bir oturmak istiyorsunuz. İki tane berjer, bir sehpa, kahve içmek istiyorsunuz. Burada da içebilirsiniz. O, yaklaşık olarak da beş altı metrekarelik bir şeyimiz var. Hadi yan odaya bakalım. Herhalde biz o odada açık balkonu göstermemiştik. Güzel bir villa. Hisar bölgesi gerçekten de güzel. Hani bitişik nizamlardan yedi milyon beş yüzden başlayıp on üç on dört bin lira. Ama bu mahalle biraz Mavişehir'e, Sağtur'a yakın olduğu için biraz daha değerli arkadaşlar. Efeler bölgesindeki gibi fiyatlar. Ama bu bölge güzel. Evet. Evimizin son yatak odası, yatak başlığımız, gardırop alanımız. Aslında yani bir tam ana yatak odası metrende sadece ebeveyn banyosu eksik. Burada altı sabit, üst tarafı açılabilen pimapenlerimiz var. Burada da bir tane Fransız balkonumuz var arkadaşlar. Evin içerisinde göstermediğimiz yerimiz kalmadı. Herhalde sanırsam şu odadaki açık balkonu göstermedik sizlere. Bir onu da gösterelim. Kanalımızda Bölcana bu bölgede villa var. Eğer burayı beğenmediyseniz de emsali olan yerlere de bakabilirsiniz. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kapat, kapat.